Herkese merhabalar. Halime'nin Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük büyük herkesin severek yiyebileceği, ölçüsü kıvamı tam yerinde olan çok lezzetli muffin tarifi hazırladım. Bu muffinleri ister çay saatlerinize, isterseniz de çocuklarınızın beslenme çantalarına gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öncelikle muffin için kullanacağımız tüm malzemelerimizin oda ısısında olmasına özen gösterelim. İlk olarak karıştırma kabımızın içerisine iki adet yumurta ve bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şekerimizi alalım. Ve mikserimizin en yüksek devriyle şeker ve yumurta tamamen beyazlaşıp köpürene kadar güzelce çırpalım. Muffinlerimizin güzel kabarıp yumuşacık olması için bu aşaması çok önemli. Sizler de yapacağınız tüm kek tariflerinizde muhakkak şeker ve yumurtayı güzelce köpürtün. Görmüş olduğunuz kıvamı yakaladığınız anda hemen çırpma işlemini sonlandırın. Yumurta ve şekeri yeteri kadar çırptım. Şimdi içerisine sıvı malzemelerimi ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz mililitre. Şimdi mikserimizi çalıştırmadan el çırpıcısı kullanır gibi şöyle güzelce sıvı malzemelerimizi karıştıralım. Yaklaşık bir on saniye kadar bu şekilde karıştırmamız yeterli oluyor. Şimdi kuru malzemelerimizin tamamını eleyerek ekleyelim. İlk olarak bir buçuk su bardağı un. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. bir yemek kaşığı tepeleme kakao. bir paket kabartma tozu. Ve son olarak bir paket vanilyamızı ilave edelim. Ardından tüm malzemelerimizi güzelce eleyerek ekleyelim. Muffinlerin iyice kabarabilmesi için bu aşaması çok önemli. Kesinlikle bütün kuru malzemelerin güzelce elenmiş olması gerekiyor. Lütfen bu aşamaya dikkat edelim. Kuru malzemelerimizin tamamını ekledikten sonra mikserimizin en düşük devriyle harcımız tamamen pürüzsüz bir hale gelene kadar güzelce çırpalım. Bu tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Harcım tamamen pürüzsüz hale gelene kadar güzelce çırptım. Şimdi mikserim içerisinden alıyorum.
Bu aşamada bir spatula yardımı ile karıştırma kabımızın kenar kısımlarını güzelce toparlayarak temizleyelim. Kenarları güzelce temizledikten sonra şimdi harcımızı tek yöne doğru birkaç tur karıştıralım. Hemen sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Harcımız ne çok akışkan ne de çok katı arkadaşlar. İstediğimiz kıvam bu şekilde olmalı. Şimdi hazırlamış olduğum harcı elimin altında pankek yaparken kullanmış olduğum bir tane aparatım vardı. Harcın tamamını bu aparatın içerisine alıyorum. Bu sayede muffinleri paylarken eşit bir şekilde paylamış olacağım. Eğer ki elinizin altında bu tarz bir aparatınız yoksa arkadaşlar, harcınızı bir sürahinin içerisine alıp o şekilde de muffinlerinizi kolaylıkla paylayabilirsiniz. Kek harcımız hazır. Şimdi hemen kalıplarımızı hazırlayalım. Öncelikle kalıbımızın içerisine muffin kağıtlarımızı yerleştirelim. Eğer ki muffin kağıtları kullanmayacaksanız kalıbınızı katı yağ ile güzelce yağlamanızı tavsiye ederim. Böylece muffinler kolaylıkla kalıptan çıkmış olacak. Şimdi hazırlamış olduğumuz kek harcını muffin kağıtlarımızın içerisine eşit bir şekilde paylayalım. Tarifimi elimden geldiğince hiçbir detayını atlamadan sizlere anlatmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumda yazarsanız inşallah elimden geldiğince oradan da sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kek harcımızı muffin kaplarımızın içerisine eşit bir şekilde payladıktan sonra şimdi üzerlerine bolca damla çikolata serpiştirelim. Bu tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri başta da belirttiğim gibi videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Artık muffinlerimiz pişmek için hazır. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına muffinlerimizi pişmesi için gönderelim. Muffinlerim pişti. Hemen fırından aldım. Bu şekilde ilk sıcağı çıkana kadar bekletiyorum. Muffinlerimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen kalıbımızın içerisinden alalım. Sizlerin de görmüş olduğu gibi görüntüsü gerçekten muhteşem. Tadı da inanılmaz lezzetli oluyor. Sizlere vermiş olduğum ölçülerle toplamda on iki adet muffin hazırladım. Sizler dilerseniz bu ölçüleri ikiye katlayıp daha fazladan muffin hazırlayabilirsiniz.
Muffinlerin tamamını kalıptan çıkardım ve tamamen soğuduktan sonra hemen sizlere şöyle bir tanesini yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Sizlerin de görmüş olduğu gibi hem görüntü olarak hem de bunu tüm samimiyetimle söylüyorum, lezzet olarak çok çok güzel oluyor. Özellikle çocuklarınız bu tarife kesinlikle bayılacaktır. Sizler de vermiş olduğum ölçü ve malzeme listesinde herhangi bir değişiklik uygulamadan tarifimi denerseniz emin olun sizler de çok güzel sonuçlar elde etmiş olursunuz. Bu tarifimi ister çay saatlerinize, isterseniz de çocuklarınızın beslenme çantasına gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ümit ediyorum ki tarifimi denedikten sonra favori tariflerinizin arasında yerini alacaktır. Tarifim için elimden geldiğince tüm ayrıntı ve püf noktalarını sizlere aktarmaya çalıştım. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrıca çok teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni gelecek olan videolarımdan anında haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Tarifimi beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra benim için değerli olan o güzel yorumlarınızı her zaman için bekliyor olacağım. Tekrardan yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. İnşallah yepyeni ve lezzetli tariflerle görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.